Ama e, bunu Apple harici cihazlara hiçbir şekilde izin vermiyordu. Tabii e, izin vermediği için Huawei sağlık uygulamasının içerisinde de e, App Gallery diye bir uygulama bulunmuyor. Ama eğer G T dört Pro saate sahipseniz G T dört Pro'nun kendi uygulama mağazası bulunuyor. Buradan App Gallery'nin içerisinden, şu an ağ bağlantısı olmadığı için e, gösteremiyorum ama e, uygulama listeleri geliyor. Oradan Akbank diye arattığınız zaman uygulama bizim karşımıza geliyor. Daha sonra ben bu uygulamayı e, bu şekilde telefonuma, işte saatime yükledim. Saatimden girdiğim zaman uygulama açılıyor. Şimdi burada e, yapmamız gereken işlem, birincisi Apple telefonuyla bunu tanımlayamıyoruz. Çünkü Apple'dan Akbank'a girdiğimiz zaman direkt öde seçenekleri menüsünün içerisinde e, herhangi bir e, mobil ile öde,